İstersen devam edeyim.
Yani aslında içimden geçmedi değil.
Şaka yaptım. <laughs> Yapamam.
Gerçekten mi? Hanife ama hamarattır bildiğim mutfakta. İyi yapar yemek.
Yani hamur hamur açamadığını biliyorum. Tabii ki senin de öğrenmende fayda var.
Öğrenirim.
Açıyordur belki de. Açıyor musun sen hamur? Açtın mı hiç? Ha, aç.
Açarım canım bebek oyuncağı.
Bana sonra sonra görürüz, bakarız.
Ha, öyle çok iddialı konuşma. Evet.
Ben e, öncelikle çok teşekkür ediyorum size. E, dünkü e, jestinizden dolayı.
Rica ederim. Ne demek, büyük bir şey yapmadım.
Yani gerçekten benim için çok önemliydi.
Hı hı.
E, çok uzun zamandır, e, yıllardır hiç ağlamadığımı hatırlıyorum.
Gerçekten mi?
Nedense buraya denk geldi öyle. Ee, daha da fazla ağlamak istemiyorum. Yani orada öyle altyazı geçmiş. Ee, gülmekte fayda var. Ee, ağlamamak lazım.
Yani çok insana dair bir şey.
Evet, tabii ki.
Ben sevindim çünkü hani e, bazen hayat koşulları, çevre, e, yaşam biçimimiz e, bazı duygularımıza gem vurmamıza sebep oluyor ve hep içimize atıyoruz bazı şeyleri. Zaman zaman bu tür boşalımlar, katarsizm yaşamak çok önemli bir şeydir. E, sen de bir insansın, etten kemiktensin.
Tabii.
E, her ne kadar çok mantıklı, aklı başında, ne istediğini ne söylediğini bilen çok kültürlü bir insan olmana rağmen e, sen de insansın.
Teşekkür ederim.
Üstelik de bu kadar hassas ve bu kadar önemli bir konuda gözyaşı dökmen e, çok normaldi.
Sağ olun.
Çok insancaydı.
Benim için çok değerliydi. Ee, gerçekten kendime ait hiçbir anım, hatıram yok. O yüzden önemliydi.
Hı hı.
Sağ olun.
Rica ederiz. Dün o kutu elimde kaldı, evet ya.
Yani e, bugün dördüncü gündür Hanife'ye ben bir hediye aldım.
Veremedim.
Hani dört gün öncesinden.
En sevdiğim hediye.
Yani daha önce söylemiştim. Bu kutunun içindekiler e, benim için, evet, içindeki veya içindekiler benim için çok önemli.
İçindekiler.
E, bir insanın hayatında e, elde edebileceği e, çok istisnai ve nadir değerler diye düşünüyorum. Yani böyle çok süslü cümleler kuramıyorum şimdi şu an. Dilersen aç, sonra açıklamasını yapayım.
Olur.
Peki.
Buyur.
Teşekkür ederim. Ay.
Hanife'ye Bayhan'dan bir hediye geldi.
Ağır. Daha önce de elime aldım ama açamadım.
Evet. Biliyorum ne kadar meraklandığını.
Düşürme ama.
Aa. Kitap mı onlar?
Bir sürü hem de.
Oo, çok güzel. Harika bir hediye.
Ne düşündün? Neden kitaplar?
Şimdi neden kitaplar?
Ki çok güzel bir hediye bence.
Ee, çünkü benim hayatımda öğrenmek çok önemli. En büyük değer ve en büyük hazine, en büyük mutluluk hala bir şeyler öğrenebiliyor olmak. Ee, bu tabii Beyoğlu Belediyesi ve Sayın Mehmet Taşdiken'in ortak organize ettiği Taksim Meydanı'ndaki Sahaflar Festivali'nden.
Hmm, harika.
Ee, orada nadide eserleri seçmeye çalıştım.
Çok kıymetli.
Ee, Mevlana'dan Hint filozofu Beydaba'ya, Necip Fazıl Kısakürek'ten Orhan Kemal'e, e, Şinasi'den e, Binbir Gece Masallarına kadar. Tabii çok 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 güzel eserler vardı ama hepsini birden okuyamayacağını tahmin ediyorum.
Çok güzel.
O yüzden
Yarısını geri mi istiyorsun?
efendim?
<laughs> Yarısını geri mi istiyorsun? Hepsini okuyamayacağım.
Hayır. Hepsini sen oku. Ee, okudukça üzerlerinde konuşuruz. Yani e, güzel eserler, güzel değerler diye düşünüyorum.
Kesinlikle ben de bana kitap hediye edildiğinde çok mutlu oluyorum. En güzel hediye bence birine verilebilecek. Harika düşünmüşsün. Dün de bize kitap hediye geldi ya. Bak söyleyecektik. Bir de e, başka hediyeler de vardı. Teşekkür edemedik. Buket bana bir yazıp verir misin? Bir teşekkür ederim, aklıma gelmişken unutmayayım. Evet Hanife. Okuyacaksın herhalde onları.
Bu arada bir şey soracağım. Ee, en son ne zaman bir konsere gittin Hanife?
Çok sene oldu ya. Yani altı sene falan.
Ya, yani bu ayın on ikisinde Taksim Meydanı'nda benim konserim var.
Oo. Aa.
Bu e, Sahaflar Festivali'nin finali. Evet, Taksim Meydanı'nda.
Taksim'de mi sahneye çıkacak? Aa çok. E hep beraber gidelim ya Loca Canak. Hadi biz de gelelim.
Çok sevinirim.
Yer, yer vardır herhalde.
Gelirseniz çok sevinirim. Çok onur duyarım.
Süper, tamam hadi loca gidiyoruz.
Halka açık, ücretsiz. E, çok güzel bir ortam.
Harika. Çok güzel.
Ee, yani tabii ki benim misafirlerim olacaksınız, ayrı bir konu ama ayrıyeten e, hani halka da açık.
Teşekkür ederim. Hanife. Seni de davet etti. Ne diyeceğim? Hediyeler, davetler.
<laughs> Ya aslında aklıma bir şey geldi. Onu söyleyecektim de şimdi çok iddialı olur diye vazgeçtim. Çok memnun oldum çağırdığına. Yani protokolde ben, siz de arkamda falan işte <laughs> durursunuz. <laughs>
Espri yapıyor. Hanife espri yaptı.
Hayır, espri yapmadım.
Ee, sizler benim misafirimsiniz arkadaşlar.
Tabii ki tabii ki konserime e, gelecek sevenlerim ve hayranlarım da benim e, sahne önümdeki misafirlerim ve benim için çok değerli. Cumartesi akşam altıda, yani ayın on ikisinde saati sorduğun için Umut söylemek istedim. Tabii sen bu davet önce sana sana özel tabii, ayrı bir konu ama hep beraber orada bir müzik paylaşmak güzel olur konser ortamında. Ne dersin?
İyi derim.
Bak kırıldı sana loca arkadaşlığı.
Niye kırıldılar ki?
Espri yaptım dedim. Sen espri değildi diyorsun bir de.
Evet.
Niye onlar öyle diyorsun?
Hepsi değil ya. Birkaç tanesi benim <laughs> öyle sevdiklerimden.
Bence bir özür dile yani bu. Ha?
Niye herkes çok iyi anlaşmak zorunda değil ki?
Hayır ondan değil de şey hoş değil yani sizde ne bileyim. Peki sen bilirsin. Peki.
Şendoğan amca, sen benim önümde oturacaksın.
Tamam tamam. Hayır hayır verme Muhammed lütfen dur sen de. Peki.
Sen benim gönlümün protokolündesin ve daha ne istiyorsun? Sen özel.
Peki. Evet.
Yani tabii e, Hanife böyle e, özel ve güzel duygular içerisindeyken e, ben sana muhalif bir şeyler söylemek istemiyorum. E, ama bence de hani özür dilemende fayda var.
Teşekkür ederim.
Gönüldür çünkü. Gönül kırılır.
Tamam, sen söyledin diye dilerim.
Rica ederim.
Hepsi.
Yani içten ve samimiyetinle e, ya ben, biz sadece samimiyet istiyoruz. E, her şey samimi olsun, içten olsun. Her şey güzel. Yani yokuşa sürmeye, tuz biber ekmeye gerek yok.
Güzel gidiyor her şey ama değil mi? İkinizin arasında bir problem yok. En azından iki gündür öyle bir hava var.
Yani tabii şimdi çok fazla yüklenmeden e, birbirimizin eksiklerini tamamlamaya çalışırken temkinli, sağlam ve temiz adımlarla çok da hani bazen e, üstüne geldiğimi düşünmesini istemiyorum.
Temkinli adımlarla gidiyorsunuz anladığım kadarıyla. Güzel.
O yüzden kendi haline bırakıyorum tabii.
Aradı mı hiç peki şu telefon şeyinden biraz şikayetçiydin sen. Telefonla konuştunuz mu sonunda?
E tabii artık yani bir müddettir telefonumuz var.
Ha. Ha iyi güzel.
Ara ara belli aralıklarda ve düzeyli bir şekilde sohbetimiz var yani.
Düzeyli ve seviyeli bir birliktelik diyorsunuz.
Ama iyi değil mi bizim sohbetimiz? Yani bir sıkıntı var mı?
Çok güzel. Mesela ben dün gece uyandım üçte.
Hı.
Aklıma geldi. Dün e, şey sahnesi vardı. Mesaj attım. Sabahın beşinde bana bir geri mesaj attı. <laughs> Öyle hani birbirimize uyurken falan.
Güzel. Güzel. Güzel.
Nasıl?
<laughs>
Ee, o tabii ayrı, hani direkt ifşa direkt ifşa etmeye gerek yok detayları.
Sahneden inince mesaj at yani, bitti program.
Hayır yani şey benim için güzel bir şeydi, onu söyleyeyim dedim.
Sanırım arkadaşlarına söylemek istediğim bir şey var. Sonra benim sana bir sürprizim var.
Tamam özür dilerim ama özür dilerim, tamam özür dilerim. Sadece özür dilerim.
Tamam.
Tamam.
Espri yaptı öyle. Peki. Senin sürprizin, bir tane daha mı sürpriz var?
Yani geçen e, geçen günlerde biz seninle bir dans yaptık. İtiraf edeyim, ben son derece kötü bir dansçıyım. Yani kalas gibi adamım o konuda.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Yani e, sen de çok iyi bir dansçı olduğunu düşünmüyorum. Hani o yüzden, yani nasıl nasıl olacak bilmiyorum ama hani en azından acemi acemi fakat temiz bir e, içtenlikle bir daha deneyelim istersen.
Evet evet, güzel olur. Geçenki olmadı. Geçenki çok yarım yamalak olmuştu yani.
Ben alayım onu.
Evet. Evet.
Kutu, kutudan da ayrılamadım bir türlü nedense. Bir türlü bırakmıyor beni.
Çünkü senin bana hediyen.
He, güzel.
Öyle savunmasız bir zamandı bulduğunda beni. Sen başlattın, boyun eğdim, kabullendim seni. Bu sözlerim sitem değil ama yazık değil mi bana? Çok yalnızdım, kaybolmuştum, sığındım işte sana. Kaygılarım yeniden uyanıyor, bu duygular beni ürkütüyor. Yeniden yaşamak mı gerekiyor? Yine acılar, yine korkular, yine Yanımda kal, yanımda kal, düşlerin yetmez ki bana. Yanımda kal, yanımda kal, çok geç rastladım sana.
Yanımda kal, yanımda kal. Düşlerin yetmez ki bana. Yanımda kal, yanımda kal. Çok geç rastladım sana.
Ya Muhammed. Pardon, affedersiniz.
Teşekkür ederiz. Dilinize sağlık. Güzel bir şarkıydı.
Evet Ümit'ciğim, ağzına sağlık, orkestrada teşekkür ederim. Peki Muhammed, senin durumunu ne yapacağız? Ceketiyle dans ediyor, kıyamam ya. O kadar mı yani? O derece mi?
E ben de istiyorum artık dans etmeyi bir gün.
E çikolata geldi bugün işte, gelecek sahibi belki de.
Şimdi çikolata, çikolata gelmesin. Çikolatayı gönderen gelsin.
Ya tabii daha güzel olurdu da.
Yani.
Çok istiyorum biliyorsun değil mi yani? Yani herkes için, herkes için istiyorum ama Muhammed'le hani geçen sezondan beridir burada.
Gerçekten inanın ben sizden daha çok istiyorum.
Hani istiyorum ee, bir de çok çok temiz kalpli bir çocuk yani, bir insan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, yani inşallah gelsin şu gönlünün sahibi ya.
<laughs>
İbrahim diyor ki çikolata bana gelsin. Sen dur, daha yeni geldin sen. Efendim Umut.
Zuhal abla, ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, dün e, Bayhan abiyle bir karşılaşmamız oldu. Bir sohbet ettik.
Hı.
Durumun çok güzel gittiğini söylemişti. Ben olumsuz bir şey gibi düşünmüştüm bir an.
Öyle mi?
Çok güzel gittiğini söylemişti. Hoş bir sohbetimiz var demişti. Ve e, Bayhan abi seni çok seviyorum.
Eyvallah.
Cumartesi günü de on ikisi mi demiştin?
Ayın on ikisinde.
Ayın on ikisinde cumartesi günü saat altıda mutlaka hemen geleceğiz yani.
Eyvallah.
İlk erkenden geleceğiz ki sırada bekleyelim abi.
Bekliyorum.
Seni çok seviyoruz.
Bekliyorum. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Zuhal Hanım, itirazım var ya.
Eyvallah.
Neye?
Ya bize aday gelmiyor ya. Kafayı yiyeceğim Allah yarabbim ya. Vallahi ya.
Tamam tamam. Peki çok dağılmayalım. Peki gelecek inşallah. Şimdi Bayhan, sen dün bir şey dedin. Ee, yangın çıktı, çalındı, gitti bir şekilde elimde
iki bin altı yılında ben e, kendime ait bütün özel eşyalarımı bir depoya koymuştum.
kaybetmişsin. Çok üzüldük.
Sonra her şeyi kaybettim.
Ve senin kendi çocukluk fotoğrafın bile yokmuş sende.
Yani hiçbir şey yok. Yani bir tane işte dün siz bana hediye ettiniz. O benim için çok değerli.
Peki, o zaman e, bir sürprizimiz daha var sana.
Lütfen ağlatmayın be.
İnşallah anlamazsın tabii de. E, şöyle bir bakar mısın lütfen?
He.
Oradaki kim, tanıyacak mısın bakalım? Verir misiniz arkadaşlar o resmi?
He. <laughs>
Bu Bayhan.
Vay.
Erzurum çarşı pazar, Leylim Aman aman leylim aman aman sarı gelin. İçinde bir kız gezer oy, nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman suna yarim. İçinde bir kız gezer oy, nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman suna yarim.
doksan bir yılında Almanya'dan geldiğimde ben e, doğru düzgün Türkçe bilmiyordum.
Hmm.
Hani işte beş yaşımda hani işte Almanya'ya gittikten sonra Türkçeyi unuttum. on bir yaşımda geldiğimde de e, şey Alman şey pardon gittiğimde işte Türkçeyi unuttum. Geldiğimde bir kelime Türkçe bilmiyordum. Sonra tabii işte size fotoğraflarımı getiren halam e, benim okula gitmemi sağladı. Tabii şey e, orada da çok fazla tabii hani tutunamadım, okuyamadım. Sonra işte öyle. Yine dağıldık ama çok teşekkür ediyorum size. Sağ olun. Bunlar hiçbiri yok bende.
Yani kendinde olmayan, düşünsenize çocukluk fotoğraflarınız şu an. Yine e, halan sayesinde elimize geçti.
Ee, sağ olsun. Sağ olsun.
Sağ olsun Şeyda halandı değil mi?
Evet.
E, teşekkür ederim bir kez daha. O duyunca dün çok duygulanmış, çok üzülmüş.
Sağ olsun.
Hiçbir fotoğrafım yok bende, çocukluğuma dair hiçbir şeyim kalmadı elimde deyince e, o da dayanamamış. Senin çocukluk resimlerini de göndermiş ekibe.
Sağ olsun.
Sağ olsunlar.
Yani e,
E, çok kıymetli tabii bunlar.
hayatımda okuduğum okul yani süresi çok az. Hep parçalı bulutlu. İşte ilkokulu Adana'da başladım. Sonra işte Almanya'da işte değiş değişik okullar vesaire. Tabii sonra e, Almanya'da Çocuk Esirgeme Kurumu'nda da işte kaldım. Orada da biraz okudum vesaire. Sonra işte e, Türkiye'de e, dördüncü sınıftan başladım ve hani çok istekli olduğum için okumaya. Çünkü e, yapmak istediğim tek şeyi okumaktı işte.
O da işte oradan. Orada da tabii yarım kaldı hani okul. Koptuk işte, hayat bizi kopardı ama an şu an, zaman şu zaman. Ee, lütfen ağlatmayın ben yani şunları. Ee, o yüzden mümkün olduğunca çocukların okumasını sağlamak lazım.
Evet, kesin.
Yani denk geldi. Ee, ben işte hani öğrenmek çok önemli. Çok güzel.
Çocuklarımıza verebileceğimiz en güzel hediye, en güzel armağan, en büyük miras eğitim.
Öğrenim sonsuza kadardır. Evet.
Ee, şimdi bakıyorum resimlerine.
Tabii.
E, düşün yani kaç yaşındasın en küçük halin burada, kaç o siyah beyaz?
Orada on iki yaşındayım ben.
on iki yaşındasın. Daha küçüklük hallerin de var galiba.
Evet.
Kaç tane. Düşünsenize hani o zamanlar ne hayaller var kim bilir. Ee, çocuk kalbinde yuva hasreti, özlemi var. Ee, hiç bilemiyoruz o zamanlar ne hazırlıyor hayat bizi, nereye götürecek. O kadar saf, masum bir dünyası var ki çocukların.
Tabii.
Hiç akıllarına tabii öyle şeyler gelmiyor. Ee, maalesef onun da hep o yuva hasreti, o okuma hasreti, özlemi bir türlü istediği gibi olmamış.
Yani tabii benim e, çok e, karman çorman bir çocukluğum. Yani hiçbir zaman e, düzgün, işte seviyeli bir aile yaşantım olmadı benim. İşte hep oradan oraya, oradan oraya öyle. Kaderdir. Yani çocuğun yaşadığı kaderdir. Ee, yani şey, yaşatanlara da tabii bir şey demeyeceğim. Çünkü hani herkes bir şekilde
Ailelerimizi seçme gibi bir lüksümüz,
yani <clears throat> neticede e, Allah insanları yani Allah insanları yaratır ve e, onun bildiğine inkar edilemez, e, isyan edilemez, haşa.
tercih hakkımız.
Neticede itibariyle kim her nerede doğdu ve kimin evladıysa bu ona haktır. Kişi de buna bir şekilde layık olmak durumundadır ama tabii çocukluklar çok farklı.
O zamandan ama elinde mikrofon gördüm ben. Çok küçük yaşta mı başladın sen şarkı söylemeye?
Ben e, konuşmaya başladığımdan beri hep şarkı söylerim aslında.
Gerçekten mi?
Evet.
Yani şarkı söylemeyi severim.
Ne güzel hayallerinden en azından bir tanesini, en güzelini gerçekleştirmişsin.
Evet.
Ve de kendini çok eğitmişsin.
Tabii.
Lütfen kendine haksızlık etme. Belli ki çok okuyan bir adamsın. Yani e,
Aslında Zuhal Hanım ben
bu biraz da insanın kendi elinde. Yani imkanlar, şartlar el vermeyebilir ama kendimizi geliştirmek bizim elimizde yani. İşte kitaplar bunun için var.
evet. Yani mevcut var olan zamanımızı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Ee, ben hayatımın çok önemli bölümlerini hep boşa harcadım. Her ne kadar o boşluktan faydalanıp e, bilgi birikimime bir şeyler katmaya çalıştımsa da elbette hep bir şeyler eksik kaldı. Fakat geçmişe çok fazla takılmak istemiyorum, takılmıyorum da. Çünkü dedim ya, öğrenim sonsuzdur. İnsan ölünceye kadar öğrenir. İş ki amaç insan olmak. Bu yüzden e, ben sizin bu insanlığınızdan ve e, samimiyetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederiz. Estağfurullah. Biz bir şey yapmadık.
Benim için çok değerli. Sağ ol.
E, halan sağ olsun. Biz aracıyız. Vesile olabildiysek tabii ne mutlu yani.
Sağ olsun. Evet. Yani bir, bir sene bile olmadı onun yanında kalmıştım. Fakat kaldığım o süre zarfında tabii bana çok emeği geçti. Ee, şükranlarımı sunuyorum.
Sağ olsun. Biz de hürmetlerimizi yollayalım.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Sağ olsun. Hanife, e, işte bak insanların hayatlarını dinledikçe e, bilmediğimiz çok şey çıkıyor ortaya. Bu bütün her şeyi şekillendiren bir şey aslında. E, hayatımıza yön veren önemli adımlardan bir tanesi eğitim, aile, yaşadıklarımız. Neler söyleyeceksin Bayhan'a dair?
İyi misin?
İyi.
Sen iyiysen ben de iyiyim.
Efendim?
Sen iyiysen ben de iyiyim.
Eyvallah.
Ya aslında bu konu o kadar çok hassas ki. Şimdi ben üzerine bir şey söyleyip yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Yanlış bir şey yapmak istemiyorum sana karşı. Ama işte ben bu çocuğu görüyorum ya sende.
Hı.
Bu çocuğu seviyorum. Bu çocuğun yanında mutluyum. Kavga etsek de bu çocuğa kızamıyorum, küsemiyorum aslında.
Eyvallah.
Tabii bilmiyorum artık hani ben o o çocuk muyum hala ama e, tabii bazen bazen çocuk çocuk
Bir çocuğun olsa Bayhan, onu düşünüyor musun? Bir evladım olsa şöyle babalık yapardım, böyle yapacağım. Çocuğuma ilk önce yapacağım şey babalık olarak, iyilik olarak şudur dediğim bir şey var mı?
yani ben e, çok zor bir çocukluk yaşadığım için e, çocuktan korkuyorum.
Kötü bir çocukluk yaşayan biri olarak. Evet. Hı.
Yani çocuğumun olmasından şu ana kadar korkuyorum.
Hı hı.
Sebebi e, çok savunmasız olduğundan dolayı. Dedim ya hani ben hiç tanımadığım bir çocuğa bile hani kendimi e, siper edebilirim. O yüzden yani şu an için tabii an şu an ve ben bu şekilde düşünüyorum. Yarın nasıl düşünürüm bilmiyorum. Bunlar yavaş yavaş inşa edilecek ve olgunlaşacak duygulardır.
Hanife ama bir an evvel çocuk sahibi olmak istiyor.
Tabii o ayrı bir konu. Hani kişi e, hayatını devam ettireceği insana kanaat getirdiğinde ve karar verdiğinde artık sonrası tamamen e, birlikte yaşamak ve müşterek yaşamda mutlu olmak adına her şeyi yapmaktır. Bu yaşlanmaya kadar giden bir süreçtir. Kaldı ki her adam baba, her kadın anne olmalıdır. Bunu yaşamalıdır ki Allah'ın insanlara göstermiş olduğu merhametin örneğini yaşasın ki e, çocuğuna baktığında işte o zaman kişi Yaradan'ı anlamaya başlar diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Siz e, Allah bağışlasın çocuğunuzun doğum gününü kutladınız.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Allah gönlünüze göre versin.
Allah razı olsun. Amin.
İşte o merhameti siz o mutluluk içerisinde bakarken sizin gözlerinizde biz gördük onu.
Çok.